Bir videonun sadece sesini dışarıya aktarmak istiyorsanız videoyu bu şekilde panele alıyorsunuz ve sağ tuşla klipleri gruptan çıkar diyorsunuz. Şöyle görüntüyü silip sadece ses dosyasını bırakıyorum. Bunu dışarıya aktarabileceğim hale getirmiş oldum. Bir de görüntüsü olmayan bir ses dosyasını dışarıya aktarmak isteyebilirsiniz. YouTube'un ücretsiz kütüphanesinden indirdiğim bu ses dosyasını şöyle şuraya alıyorum. Bu şekilde aktardıktan sonra ses dosyasının üzerinde değişiklikler yapmak, efektler vermek isterseniz şuradaki ses düzeltmesi bölümündeki bu efektleri kullanarak istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra dışarıya aktarmak için hazırla bölümüne gidiyoruz. Hazırla bölümünden şurada aşağıya inerseniz şöyle Audio Only bölümü var. Bu bölümde farklı ses dosyaları için formatlar var. Onların hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz. Seçtikten sonra çıktı dosyası bölümündeki bu bölüme dosyanızı kaydetmek istediğiniz klasörü ayarlıyorsunuz ve şurada da dosyanıza isim verip dosyayı hazırla diyorsunuz. Bu şekilde program hazırladığınız ses dosyasını dışarıya aktarıyor. Bir de Kdenlive'da ses kaydedebiliyorsunuz. Bunu yapabilmek için görünüm bölümündeki Audio Mixer bölümünü açıyoruz. Bu panel açılıyor. Bu panelde şuradaki kayıt düğmesine bastığımızda program sesimizi kaydetmeye başlıyor. Kaydetme işlemi bittikten sonra bu düğmeye tekrar basıyoruz ve kayıt işlemini durduruyoruz. Kayıt aşamasında hiçbir şey görünmüyor ama kayıt işlemi bittiğinde biraz önce gördüğünüz gibi böyle dosyayı şuraya capture olarak atıyor. Aşağıya da bir kopyasını koyuyor. Şimdi bunu bir dinleyelim.
Program sesimizi kaydetmeye başlıyor.
Eğer sesi daha yüksek sesle dinlemek isterseniz şöyle de bunu arttırabilirsiniz.
Kaydetme işlemi bittikten sonra
sesinizin üzerinde yine dediğim gibi buradaki efektleri kullanarak değişiklik yapabiliyorsunuz. Yine bunu da kaydettiğiniz bu sesi de dışarıya aktarmak için hazırla bölümünde söz ettiğim bu adımları yaparak dosyayı hazırla diyorsunuz ve dosyanızı dışarıya aktarıyorsunuz.